Bu Minecraft dünyası alıştıklarımızdan biraz farklı. Çünkü bu kez karşımızda zombiler değil, devasa yaratıklar var. Bugün Maria Suru'nun içindeki kasabaya, kardeşimin yanına gidiyorum. Ama içimde garip bir huzursuzluk var. Umarım kötü bir şey olmaz.
Bugün ne kadar da güzel bir hava var.
Eren, biliyor musun? Surların dışında deniz diye bir şey varmış. Ucu bucağı yok, sadece su, tuzluymuş üstelik.
Bu ses de ne? Bu olamaz, bu imkansız.
O gün insanlık evinde bile güvende olmadığını anladı.
Neydi o?
Bu bir dev değil, bu bir kabus.
Bu ses de ne böyle? Devler. Hayır, olamaz.
Geri çekilin. Bu diğerlerine benzemiyor.
Kaçın! Bu gerçek.
Armin, kendine gel, hayatta kalmalıyız.
Üstüme doğru geliyor. Hayır, ayaklarım kıpırdamıyor.
Poyraz, hayır, hayır. Bu olamaz.
Bana öyle bakma, seni çirkin dev.
Poyraz, onu o dev gözümün önünde aldı. Hiçbir şey yapamadım. Ama bunu susarak geçemem. Birilerinin bilmesi gerek. Bu iş burada bitmeyecek. Artık oyun değil bu. Artık geri dönüş yok.
Kasabaya gitme vakti geldi. Gençler, burada ne oldu? Neden duvar yıkılmış?
Keşif Birliği komutanını yediler. Gözümüzün önünde oldu. Elimizden hiçbir şey gelmedi. Ne kadar uğraşsak da onu kurtaramadık.
Nasıl olur? Kim yer onu?
Bir dev yedi onu.
Komutan dediğiniz nasıldı? Tarif edin onu bana.
Abi senin gibi yeşil gözlü, kumral saçlı ve beyaz tenliydi.
İsmi Poyraz'dı.
Nasıl olur? Keşif Birliği'nin komutanı Poyraz'ı mı yediler? Kardeşimi mi yediler? Hayır! Gençler, at alın, siz uzaklaşın. Savaşacağım.
Abi dur, ne yapıyorsun? Sakin ol, gitme.
Engel olamazsınız bana, ben gidiyorum. Buradaki bu yıkım olamaz. Devler artık benim düşmanımsınız.
Hadi Armin, koş, hızlı ol. Mikasa saklanabileceğimiz yer bulmamız lazım. Yoksa devler bizi yer.
Hala buna inanamıyorum. Poyraz'ın gittiğine. Olamaz. Bir dakika. Bu bir dev. Hayır, bu olamaz. Bir devle karşılaştım şimdiden. İyi ki ormanın içindeyim. Bana vuramıyor musun? Ensene bir patlatsam var ya. Ayvayı yemiştin sen ama. Bekle sen dur. Şu odunları alayım. Bir balta kazma yapmam lazım öncelikle. Hiç de yemek almamışım yanıma. O çocuklara atımı vermeseydim şu an rahat, ama o çocukların benden daha fazla ihtiyacı vardı. Şimdi odunumu yaptım. Crafting table'ımı yaptığıma göre hemen de bir kazmamı yaptım. Harika oldu. Anladığım kadarıyla bu devde beni bekleyecek yani. Buradan başka bir yere gidebilir miyim? Hayır, gidemem.
O zaman madene gideyim. Bundan sonra yegane amacım devlerin hepsini öldürmek. Bunun için keşif birliğine girmek zorundayım. Aşağı doğru kırmaya başlayalım. Crafting table'ı yukarıda unuttum. Hayır. Hiçbir şey göremiyorum ya. Bir kömür bulabilseydim harika olurdu. Bunun için direkt madene girmemem lazım. Yukarıda biraz odun toplayayım. Yeteri kadar da taşımı topladım zaten. Dev yine burada ya. Tamam anladım. Oyun büyük. Hem de fazlasıyla büyük. Anlıyorum. Aşırı büyüksün. Anladığım kadarıyla senin yanında ben de bir karınca kadarım. Harika tavuk. Yemek demek bu da. Hop etini aldım. Sen de gel. Harikasınız. Sonunda akşamı geçirebileceğim bir yer. Buranın girişi. Oo, en azından kamp ateşi var. Yemeklerimi burada ısıtabilirim. Bakalım. Oo, kömür harika. Demir balta, demirler. Harika oldu bu benim için. Bir şey geliyor. Hayır. Bu bir dev. Hayır, bu bir dev. Koşuyor. Bir yere sığınmam lazım. İyi mi? Yemekler orada kaldı. Şimdi ne yapmam gerekiyor ya? Hoşt. Yer altına gir. Güle güle. Rahatça görebilmemiz için arkadaşlar birer meşale yapmam gerekiyor. Dev dışarıda. Hayır. Hani devler sadece gündüzleyin ortaya çıkardı. Bu olamaz ama ya. Şimdi nasıl kaçacağım ben buradan? Şöyle hafiften yukarıya doğru çıksam. En azından diğeri sadece yürüyordu. Bu yürüdüğü yeri de yıkıp geçiyor. Toprağa geldiysek dışarıya az kalmıştır. Şunu ikinci elimden bırakayım. Burada. Oh, oh. Sakiniz, sakiniz. Relax. Gördüm galiba. Evet. Yaklaş yaklaş. Bir ensene vurabilsem var ya. İşim bitmişti de ben böyle saklanmaya devam. Ufak ufak gideyim ben. Hayır! Kaç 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 kaç. İyi de odun toplamış oldum. Ah, hayır üstüme doğru koşuyor. Git ama ya. Ama neredesin sen? Dev nerede? Kar biyomu. Bir köy. Evet. Aradığım yer. Biraz para toplayıp keşif birliğine katılabilirim. Dev şu an ne yapıyor acaba? Pek de sormama gerek kalmadı. Arkamdan geliyor. Seni küçük dev. Diğeri 15 metre gibiydi bu. En fazla 3-4 metre bir boyu var bunun. Duvarlar çok kalın. Buradan giremem. Kapısı nerede buranın ya? Hey yardım edin. Kimse yok mu? Şurada da bir kule var. Bu akşam kulede geçireyim. Sabaha girerim köye. İnsanlar ve ellerinde silah var. Hayır. Ben size ne yaptım ama ya? Hayır bırakın beni. Tamam kasabaya çıkmam lazım. Siz pek dost canlısı değilsiniz anladığım kadarıyla. Köy halkı ve silahlı korumalar.
Eldiyalı in aşağı. Gel buraya.
Az kaldı. Yakında bir yatağım olabilecek. Oh sonunda çıkabildim. Bakayım aşağı. Kimsecikler yok, gitmişler. Harika. Ama ben şimdi buradan nasıl ineceğim? Bir merdiven falan da yok. Şurada suya atlamaya çalışayım. Aynen su harika. Hoppa bombalama. Bir yatak. Harika. Burada doğuş noktamı ayarladığıma göre biraz köyü gezeyim.
Hop şurayı hemen kapatalım. O demir golem harika. Evet sonunda yemek. Keşif birliği. Harika. Artık korunabileceğim. Bu köyün bir koruması var. Keşif birliği buradaysa komutanları da çok uzakta değildir. Komutanlarını bulmalıyım. Gerçekten kaybettiğim kişi Poyraz mıydı? Bunu öğrenmeliyim de. Surun içinde bir dev var. Saldırın arkadaşlar yani, beklemeyin. Dışarı çıkmalıyım. Ardından ilk işim madene gitmek. Gidelim böyle. Oo, arkada birden fazla dev var. Bu çok zor olacak. Geliyorum diğer insanlar. Saldırmaya mı geliyorsun? Hayır. Bırak ama. Hop tamam. Hayır. Çok fazlalar. Bunlar niye bu kadar fazla? Bir dakika, bunlar düşman bayrakları. Hayır olamaz. Hayır. Bugün değil. Devi uyandıracaksınız. Hayır, içeride de var. Kır bunu. Rahatız. Hayır. Dışarıda bir dev var. Sizin devle ilgilenmeniz lazımdı ama. Şükür yemekler. İnsanlar daha devi yenemiyor anlaşılan. Dışarıda silah sesleri hiç kesilmedi. Şuradaki demirleri de almam lazım. Kaçmam lazım. Yeni bir köy bulmam lazım. O solumda bir dev. O bir köy daha. Belki keşif birliğinin yerini biliyorlardır. Aslında bunlara hiç sormadım ama sizle konuşulmaz anladığım kadarıyla. Hayır olamaz. Bana ne oldu?
Sonunda uyandın evlat. O devin elinden seni zor kurtardım. Ben Keşif Birliği'nde askerim. Adım Oak. Bu köye yeni gelmiştik, seni son anda fark edebildik. Dışarıya bir daha çıkma çok tehlikeli.
Amca beni kurtardığın için çok sağ ol. Borcumu nasıl ödeyebilirim?
Borcunu ödemek mi istiyorsun? O zaman güçlü ol. Çünkü bu sadece başlangıç.
Artık şafak söküyordu. Keşif birliğine katılmak için yola çıkmalıydım. Bir an bile kaybedemezdim. Devlerden sonra kaçmıştım ki yeni devler peşime takıldı. Demiri alamadım ya. Madene inmem lazım. Kendi manevra teçhizatımı yapıp keşif birliğine katılacağım. Orada üstün bir başarı göstereceğim. Aa evet, güzel bir maden girişi. Harika. Ondan sonra keşif birliği ben geliyorum. Hayır ama çok yukarıdayız. Aşağı biraz inelim bari. Manevra teçhizatını yapabilmemiz için arkadaşlar bize bir deri, bir demir, bir ip, iki de yün lazım. Gaz tetikleyicisini yapabilmemiz için arkadaşlar bir deri, bir de demire ihtiyacımız var. İşte bütün craft sadece bundan. Ondan sonra sadece manevra teçhizatına gaz bulmamız lazım. Küçük bir şans ile bakırlardan düşüyor. O yüzden maden yapmaya devam ediyoruz. Cici dev, güzel dev, lütfen beni yeme bugün. Ama ben hepinizi döveceğim. Hepinizi yiyeceğim. Demirimiz burada. Zaten yeterince galiba demir toplayabildik de bakır ve gaz sıkıntımız var. Bir de yünümüz yok anladığım kadarıyla. Envanterime bakayım. Evet. Evet. Bir tane gaz çıktı arkadaşlar. Bunu güneşe çıkarmamamız lazım. Yoksa patlayabiliriz. Güzel dev, cici dev, gelme artık. Bak ayağın lava değer falan. Yanarsın. 2, 3, 4.
5 mi oldu? 7 tane gazımız oldu. Harika. Ben buradan çıkamam. Madenin derinliklerinde başka bir tünel bulmalıyım. Bu devler beni buradan çıkarmaz. Aslında bir tane de çanta yapsam hiç fena olmaz. Bunun için ipe ihtiyacım var. Neyim ben böyle ya? Harika mıyım neyim? Sandığımızı yaptık. Derilerimizi şöyle yerleştirdik ve iplerimiz. Evet, ilk çantamızı yaptık. Gazları buraya koyayım ki patlamayalım. Sertleştirilmiş çeliğimizi yaptık. Derimi aldım ve böyle yerleştirip gaz tetikleyicimizi de böyle yaptık. Son eşyamızı yapabilmemiz için, yani en önemlisi manevra teçhizatını yapabilmemiz için yüzeye çıkmalıyız. Keşif birliğinin oraya çok az kaldı. Belki de burasıdır. Bu köye girmem lazım. Tabii ki de yünler için değil derken tam şurada birkaç koyun ve birkaç da dev sesi duyuyorum. Şuradaki teknede saklansam iyi olacak. Hop. 1 2. Tamam, gel bakalım. 100 100 100 100 100. Batık bir gemi ve yukarıda da bir gemi var. Harika. Bu geminin sahibi mi var? Şaşırıyorum. Şuraya bir crafting table atarsam artık çıkabilirim. Evet. Merhaba merhaba. Hop, zümrütleri aldım, yemekleri aldım. O deniz şansı harika. Oo. Şu devi görüyor musunuz arkadaşlar? Evet. Suda koşmaya çalışan. Evet. Bu deli devi görüyor musunuz? Oo, suda hareket etmeye çalışıyor ama bence edebiliyor. Sizce edebiliyor mu? Bu devler beni her gördüğümde şaşırtıyor. Hop, diğeri de karadan koşuyor. Sesini duymasam inanmayacağım ama vallahi hayret ediyorum. Hop, nasıl zıplıyor bak bak. Akrobasiye bak. Şu çantaya bir crafting table koymam lazımdı. Dev geliyor. Nerede geliyor? Bak bir de yavaş yavaş geliyor. Giremez diye tahmin ediyordum ama girdi. Uf, korkudan ayaklarım bağı çözülüyordu. Son anda kurtardım kendimi. Tamam, şimdi hatırladım arkadaşlar. Böyle, böyle ve böyle. Hayır, yoksa kitabı yanlış mı okudum? Yün yerine demir blok muydu onlar? Hayır. Bakayım yetecek mi? Yetmedi. Tabii ki de yetmez. Oy, dev geliyor. Senin demirin bu köyü koruyacak. Evet, sonunda manevra teçhizatını yaptım. Bakın arkadaşlar, bunu ikinci elime aldım. Sertleştirilmiş çeliği sağ tıkladım. Artık kanca atabilirim. Bakın artık keşif birliğine gidebilirim. Şöyle dışarıya çıkalım bir de. Hop, tutunduk. Devler neredesiniz? Bunlara alışmam biraz uzun sürecek. Gazı bitmesin de. İşte bir dev. Selam. Of, gördünüz mü? Artık ben de devleri kesebiliyorum. Hadi gel buraya. Dışarıda bir insan. Dışarıda sadece ben olurum diye düşünüyordum. Gel bakalım, yumurta atayım mı sana he? Al bakalım yumurta. Hop.
O. Daha alışamadım anlaşılan ama. Tabi doğru, devlerin etrafı boşsa manevra teçhizatı pek işe yaramıyordu. Tam da yükselemiyorum aslında ama neyse. Daha Levi Ackerman kadar güçlü olamadım ama neyse. Artık devlerden kaçıyorum. Biraz eğitim almam lazım. Keşif birliği, ben geliyorum.
2 hours later.
Artık geldim keşif birliğinin eğitim alanı. Ben geliyorum. Hoppa. İşte askerler. Bir dakika. Poyraz? Kayra? Bu sen misin?